Devam ederse başka önlemler de alınabilir. Bu da ons altında farklı bir hikaye yaratabilir. Dolayısıyla yılın ikinci yarısı biraz önemli olacak. Ama eğer baskı devam ederse ben 1670 seviyesine doğru bir aşağı yönlü hareketinde sürmesini beklerim açıkçası.
Gram altına geçmeden belki biraz doları konuşmakta fayda var. Siz şimdi dolar endeksinde o yükselişe işaret ettiniz tarihi zirvede.
Evet.
Daha Fed'in yapacakları bitmedi. Siz de altını çizdiniz, bunu Avrupa Merkez Bankası katılacak, diğer majör merkez bankalarından da benzer adımlar geliyor.
Evet.
Dolayısıyla doların gelişen para birimleri karşısında kazandığı güçte de belki daha başlangıçtayız. Dolar TL'ye dönersek 17'nin altındaydı. Bu sanki bize oralarda kalması 17 bir psikolojik eşik gibi gördük, çıkmıyor dedik ama ne bekleriz?
Şimdi dolar TL'yi konuşmak gerçekten çok zor. Çünkü 18'lere doğru yükselen geçen sene Aralık ayında bir dolar TL vardı ve KKM ile birlikte onlara doğru geri çekildi. Ama daha sonrasında buradan toparlanmayla yine 17 seviyelerine doğru yükseldi. Yani aslında burada sorunun, dolar TL'deki yükselişindeki sorunun, bu bir sorun çünkü TL değer kaybı diyor. Temel nedenine baktığımız zaman yüksek enflasyon. Yani iki tane para birimi var değil mi? Bir tanesi dolar, bir tanesi TL. Dolara yönelik yani ABD'de enflasyon, bizim aramızdaki enflasyon 10 kat. Dolayısıyla bizim değer kaybediyor olabilmemiz ne yazık ki bu matematiğe göre normal. O nedenle 17 seviyesi, 18 seviyelerine doğru yükselişin olmasını ve özellikle dolar talebinin arttığı bir ortamda yükselişin devam etmesini evet beklerim. Yön hala yukarı olmaya devam ediyor. Dolardaki yukarı yönlü hareket, Euro dolar paritesinin mesela değil mi? Hani Euro da <laughs> önemli bir para birimi sonuçta 1.03 seviyesinin altına itti. 1.02 seviyelerinde ve gelişmekte olan ülke sepetinde değerleniyoruz biz. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde ciddi anlamda baskı yapıyor. Ama tabii ki bizim de hikayemiz orada çok lirayı destekler nitelikte değil. İşte yapılan yan liralaşma adımları lirayı, yani dolar TL'yi açıkçası bir yerde sabit tutmaya ya da bir miktar aşağıya çekmeye çalışıyor. Ama genel itibariyle şunu söyleyelim. 15 seviyesinin hatta 15.70 seviyesinin altında kalıcı seyirler olmadığı takdirde dolar TL'de rahatlamanın olması çok zor. Tabii bir önlem gelir mi? İşte KKM ya da buna benzer bir önlem gelir mi? Gelebilir. Yani 17'lere doğru yaklaştığında, 18'lere doğru yaklaştığında biz buralarda önlemlerin sıklaşmaya başladığını görüyoruz. Hükümetin de bu açıdan, finans otoritelerinin de bu açıdan kararlı olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla dolar TL yatırımcısı için biraz zor bir şey var, hikaye var. Ama geri çekilme yine mesela onlara 12'lere doğru geri çekildiğini varsayalım. Yine yüksek enflasyon olduğu için yine işte 6 ayda 7 ayda ortalama bir yukarı yöndeki hareketin sürmesini ben beklerim. Yani ne yazık ki kalıcı bir düşüş için enflasyonla mücadeleyle alakalı, Merkez Bankası'nın atacağı adımlarla alakalı daha net, daha sağlam bir duruşa ihtiyaç var.
Bu bağlamda biz aslında gramın da biraz daha küresel cephedeki altın geri çekilmesine rağmen sağlam durmasını bekleriz. Dolayısıyla belli seviyeler gram altın için bir alım fırsatı olabilir mi?
Evet.
Şimdi yayının başından bu yana konuştuğumuz tabloda evet kur yukarı gidebilir ama zaten yeteri kadar yukarıda yeni bir pozisyon için sıkıntılı. Borsada satış baskısı var, altın onsta geri çekilme var. Ne yapsın yatırımcı hem altın hem genel anlamda bir sepet oluşturmayı düşünürse?
Gram altın için şunu söyleyebilirim. Dolar TL'de yeni bir önlem açıklanmadı ve dolar TL'de sert bir düşüş olmadığını varsayalım. Çünkü bunu gerçekten bilemeyiz. Yani bunun ne zaman geleceğini, ne gelip gelmeyeceğini dahi bilemeyiz. Dolayısıyla burada dolar TL'nin bu seyirde devam ettiğini varsayalım bu hikayeyle. Ons altındaki geri çekilme aslında 930 seviyelerine doğru geri çekilmede bize gram altında bir alım fırsatı veriyor. Ama alımlar için yüklü bir alım da olmasını şu aşamada söylemek çok zor. Çünkü ons altında düşüş beklentimiz halen daha var ve yükseliş tepkilerinin de sınırlı kalmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla dolar TL'de eğer 18'lerin üzeri yoksa, buralardan müdahaleler gelecekse, dolayısıyla ons altın için, pardon, gram altın için 930 ile 1000 TL arasında bir aralık var. Ama uzun vade bakan yatırımcılar için gram altın her geri çekilmede bir alım fırsatı verecektir. Dolayısıyla parasının tamamını tek bir seviyeden yatırımcının girmesi yerine, bu her enstrüman için geçerli, bir seviyeden bütün nakdi o enstrümana ayırmak yerine kademeli alım için biraz daha bakmak ve parayı ayrıştırmakta fayda olacağını düşünüyorum. Bir sepet yapmak gerekirse ben şu anda Borsa İstanbul'un halen daha güçlü şirketlerde alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Ama bunu şu şekilde bakmakta fayda var. Yani borsada eğer siz kısa vadeli bakıyorsanız, yani bugün gireyim, 2-3 günde bana %10 yükseliş versin, kazanç sağlasın, ondan sonra çıkayım diye bakıyorsanız şu andaki oluşan hava, özellikle küresel piyasalardaki bu dalgalanmadan kaynaklı olan hava bunun için uygun değil. Dolayısıyla biraz daha kademeli alım ya da orta vade için bakmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii şimdi döviz pozisyonları şirketlerin bu açıdan önemli olmaya başladı.